Merhaba arkadaşlar. 11. sınıf kazanım testlerimizden kaldığımız yerden devam edelim. 11. sınıf kazanım testi 3 trigonometrik fonksiyonlardan sinüs ve kosinüs teoremlerinden oluşuyor arkadaşlar. İlk soruya bakalım. İlk sorumuz AB uzunluğunu, gerekli bilgiler verilmiş zaten arkadaşlar. AB uzunluğunu, yani şurayı x diye adlandırırsak x uzunluğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar bu soru normalde geometri içerisinde ya da TYT, AYT geometrisi içerisinde bu tarz değil de mesela bunun gibi bir anda 120 derece kenarları verilmiş, karşısında açı isteniyor. Trigonometri sorusu gibi gözükmez ama arkadaşlar bu kosinüs teoremini geometri kısmında uzunluk bulmada da çok kullanacağız arkadaşlar ve kosinüs teoremi şu şekilde. Açının karşısındaki kenarın karesi eşittir. Yandaki kenarların kareleri toplamı, yani 3'ün karesi artı 6'nın karesi. Buraya kadar Pisagor bağıntısı gibi eksi 2 çarpı, bu eksi 2 çarpı formülümüzde var. Kenarlar çarpı, yani 3 çarpı 6 çarpı aradaki açının kosinüsü bana arkadaşlar kosinüs teoremi olarak adlandırıyoruz bu formülü. Kosinüs 120 eksi kosinüs 60'a, yani eksi 1 bölü 2'ye eşittir arkadaşlar. İşte bölü 2'lerimiz gider. Şu eksi de burayı artı yaptığı zaman bir daha toparlarsak x kare eşittir 9 artı 36 artı oldu arkadaşlar şu eksiden dolayı. 3 kere 6 18, 1 ile çarparsak 18, bu bölü 2 ile çarpı 2 gitmişti. Buradan arkadaşlar x karemiz 63 çıkar. Neyin karesi 63'tür? Kök 63'ün. O da arkadaşlar 3 kök 7 şeklindedir. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. İkinci soru. DE istiyor arkadaşlar benden. X istiyor. Sağdaki CDE üçgenine baktığımız zaman benim burada x'i bulabilmem için şurada tam karşısındaki şu alfa dediğimiz açının kosinüsü lazım arkadaşlar. Ters açıdan dolayı burası da alfa. 6, 8, 10 üçgeninden dolayı soldaki ABC üçgeninde arkadaşlar 6, 8, 10 üçgeni dik üçgenimizdir. Ve burada aynı açı ters açıdan dolayı bu üçgende soldaki üçgende arkadaşlar kosinüs alfamız ne? Zaten dik üçgen. Komşu bölü hipotenüsten 8 bölü 10'a yani 4 bölü 5 eşittir. Bu açının da kosinüsü 4 bölü 5. Artık soldaki üçgenle işimiz bitti. Kosinüsünü bulmamız için yardımcı oldu ve artık arkadaşlar kosinüsünü bildiğimiz için şimdi sadece sağdaki CDE üçgenine odaklanıyoruz. Açının karşısındaki x'in karesi eşittir. Kenarların kareleri toplamı, yani 2'nin karesi artı 5'in karesi eksi 2 çarpı 2 çarpı 5 çarpı kosinüs alfa arkadaşlar. 2 tane 2 bir formüldeki 2 bir de şu uzunluk olan 2 arkadaşlar. Kosinüs alfamızı bulmuştuk. 4 bölü 5. 5'ler gider. X kare eşittir 4 artı 25 eksi 2 kere 2 4. 4 ile çarparsam 16 ve buradan 29 16 çık 13 çıkar. Neyin karesi 13'tür arkadaşlar? Cevabımız yani x uzunluğumuz DE uzunluğumuz kök 13 çıktı. Bu soruda da arkadaşlar BCD açısı yani şu açıyı istiyor benden. Hemen şu BD'yi birleştirirsek.
Öncelikle arkadaşlar yukarıdaki ABD üçgeninden x uzunluğunu bulacağım kosinüs teoreminden. Daha sonra yine kosinüs teoreminden arkadaşlar alttaki BCD üçgeninde açımızı x'i bulduktan sonra yine kosinüs teoremiyle BCD açımızı bulmuş olacağız. Üstteki ABD üçgeninde açının karşısındaki x'in karesi eşittir. 3'ün karesi artı 7'nin karesi eksi 2 çarpı 3 çarpı 7 çarpı kosinüs 60 yani 1 bölü 2. Bölü 2 ile çarpı 2'miz gitti arkadaşlar. X kare eşittir 9 artı 49 eksi 3 kere 7 21. 1 ile çarparsak 21 ve buradan x karemiz ne çıktı arkadaşlar? 58 21 çıkarttığımız zaman arkadaşlar 37 gelir. Neyin karesi 37'dir arkadaşlar? Kök 37'nin. Demek ki x uzunluğumuz kök 37'ymiş. Yani kök 25'ten 5 çıksaydı güzel olurdu. Çünkü direkt 3, 4, 5 üçgeninden C açımıza 90 derece diyebilirdik arkadaşlar. Şimdi bakalım. X'i biliyoruz. Yine kosinüs teoremi alttaki BCD üçgeni, bu üçgenden arkadaşlar baktığımız zaman açının karşısındaki x kare eşittir. 4'ün karesi artı 3'ün karesi eksi 2 çarpı 4 çarpı 3 çarpı kosinüs C. X karemiz zaten x'in kök 37 olduğuna göre karesi arkadaşlar 37'dir. 16 artı 9 eksi 2 kere 4 8, 3 ile çarparsam 24 çarpı kosinüs C. Burası arkadaşlar 25 yapar. Karşıya gönderirsem 12 eşittir eksi 24 çarpı kosinüs C açısı. Buradan arkadaşlar kosinüs C açımız kaç çıkar değer olarak? 12 bölü eksi 24'ten eksi 1 bölü 2 gelir. Arkadaşlar ikinci bölgede olduğu kesin. Yani geniş açı olduğu kesin. Çünkü kosinüsümüz eksi çıktı. Kosinüs 61 bölü 2 idi. İkinci bölgede kos 60'a denk gelen açımız 120 derecedir. Gelelim bu sorumuz arkadaşlar. AC uzunluğumuz kök 5. AB uzunluğumuz da 2'ymiş. Bu sinüs teoremi ile alakalı. Arkadaşlar sinüs teoremi şu şekilde. Kenar bölü karşısındaki açının sinüs oranları birbirine eşittir. Yani kenar bölü yani kök 5 bölü karşısındaki açının sinüsü. Sinüs 90 artı alfa eşittir. Kenar bölü yani 2 bölü karşısındaki açının sinüsü. Buradan arkadaşlar kök 5 bölü sinüs 90 artı a, 90 isim değiştiriyordu. Kosinüs alfaya 90 artı alfa kosinüs alfa eşittir. İkinci bölgede artı olduğu için bu da artı eşittir 2 bölü sinüs alfa. Arkadaşlar şimdi şurada orantıda içler yer değiştirebilir. İçler yer değiştirdiğimiz zaman kök 5 bölü 2 eşittir kosinüs alfa bölü sinüs alfa. Yani arkadaşlar bu da kotanjant demektir. Kotanjant alfamız kök 5 bölü 2'ymiş. Hemen şurada bir dik üçgen çizelim arkadaşlar. Bakın Şöyle bir dik üçgen çiziyoruz. ABC üçgeni. Şu açımız alfa olsun ve bunun kotanjantı yani komşu bölü karşısı kök 5 bölü 2'ymiş. Komşusu kök 5, karşısı 2. Pisagor'dan da arkadaşlar 5, 4 daha 9, kök 9'dan burası 3 çıkar. Benden sinüs alfayı istiyor arkadaşlar. Sinüs alfamız da karşı bölü hipotenüsten cevabımız 2 bölü 3 gelir. E şıkkıdır arkadaşlar. 2 bölü 3. Gelelim 5. sorumuza. Şimdi arkadaşlar CD istiyor. Yine bu soruda da x istiyor arkadaşlar. Yine kosinüs teoreminden şu üstteki üçgende ABE üçgende alfanın kosinüsünü bulacağım. Aynı açı ters açıdan dolayı alfanın kosinüsünü bulduktan sonra rahatlıkla ben x'imi de bulmuş olacağım arkadaşlar. Öncelikle kos alfayı bulalım. Şu ABE üçgeninden açının karşısındaki 6'nın karesi yani 36 eşittir. İki kenarın kareleri toplamı 4'ün karesi artı 3'ün karesi eksi 2 çarpı 4 çarpı 3 çarpı kosinüs alfa şeklinde arkadaşlar. 36 eşittir 25 eksi 2 kere 4 8 3 ile çarparsam 24 kos alfadan 25 eksi olarak geçtiği zaman arkadaşlar bu tarafa 11 eşittir eksi 24 kos alfadan. Buradan kos alfamız ne çıkar arkadaşlar? Kos alfamız yani şuradan şöyle belirtirsek arkadaşlar kos alfamız eksi 11 bölü 24 gelir. Kos alfayı biliyoruz artık arkadaşlar. Şu alttaki ECD üçgeninden açının karşısındaki x'in karesi eşittir. Kos alfayı biliyoruz. Rahatlıkla şimdi x'i buluruz. Kosinüs teoreminden. 8'in karesi artı 3'ün karesi eksi 2 çarpı 8 çarpı 3 çarpı kosinüs alfa. O da x kare eşittir. 64 artı 9 eksi 2 çarpı 8 çarpı 3 çarpı kosinüs alfamız neydi arkadaşlar? Eksi 11 bölü 24'tü. Şu 24 ile 8 çarpı 3 gider. X kare eşittir 64 artı 9 eksi eksi artı olur arkadaşlar. 2 kere 11'den 22 ve buradan x karemiz ne gelir arkadaşlar? Topladığımız zaman 73. 22 daha 95 gelir. X'imiz ise arkadaşlar x karemiz 95 ise x'imiz ise kök 95 gelir. Cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Alttaki soruya bakalım. AC uzunluğunu istiyor. Şimdi arkadaşlar dikkat edersek AC uzunluğu bulmam için bana bu şuradaki şu alfanın kosinüsü lazım. Arkadaşlar sık sık vurguluyoruz trigonometride de özellikle birbirini 180'e tamamlayan açıların sinüsleri birbirine eşittir. Bir geniş açıysa olsun çünkü ikinci bölgede geniş açıda sinüsümüz artıydı arkadaşlar. Ama şu açının geniş açı olduğu için kosinüsü yine 180'e tamamlayanların kosinüsü eşittir ama dar açınınki artılısı geniş açınınki eksilisidir arkadaşlar. Önce şuranın şu beta açısının arkadaşlar. Çünkü kosinüs Beta eksi kosinüs alfaya eşittir arkadaşlar. 180'e tamamlıyorlarsa kosinüsler eşit ama birbirinin işaret olarak zıttı şeklindedir. Şimdi bakalım arkadaşlar. Önce şurada beta açısının kosinüsünü bulalım. 8'in karesi. Şurada yer çok olmadığı için arkadaşlar şu kenarda yazalım. Sağda soldaki ABD üçgenine bakıyoruz. Açının karşısındaki 8'in karesi eşittir. 3'ün karesi artı 7'nin karesi eksi 2 çarpı 3 çarpı 7 çarpı kosinüs beta. Buradan arkadaşlar 58 yapar. Karşıya eksi olarak gönderdiğimizde arkadaşlar 58'i karşıya eksi olarak gönderdiğimizde 6 eşittir. Eksi 42 çarpı kosinüs beta. Buradan kosinüs betamız ne çıkar? 6 bölü eksi 42 yani sadeleştirdiğimiz zaman da eksi 1 bölü 7 gelir. İşte arkadaşlar kosinüs betamız eksi 1 bölü 7 ise geniş açıda kosinüsümüzün eksi olması normal ikinci bölge. Dar açısındaki 180'e tamamladığı açının yani kosinüs alfada tam işaret olarak zıttır. Yani eksi 1 bölü 7'nin zıttı artı 1 bölü 7'dir. Kosinüs alfam da cebimde. Gelelim sağdaki ADC üçgeninden x'imizi bulmaya arkadaşlar. Açının karşısındaki x kare eşittir. 7'nin karesi artı 5'in karesi eksi 2 çarpı 7 çarpı 5 çarpı kosinüs alfa diye yazmıyordum. Direkt 1 bölü 7 olarak yazıyorum arkadaşlar. 7'lerimiz gider. X kare eşittir. 49 artı 25 eksi arkadaşlar 2 kere 5 10. 1 ile çarparsam 10. Buradan arkadaşlar x karemiz topladığımız zaman 74, 10 çıkarırsam 64 gelir ve buradan x'imiz kök 64'ten cevabımız ne gelir arkadaşlar? 8 gelir. Bu şekilde. Devam edelim arkadaşlar. 7. sorumuzla. Bir ABC üçgende AC uzunluğu 12, AB uzunluğu 6 ve BC 10 ise BC kenarına ait yüksekliği soruyor arkadaşlar. Bu tarz ifadelerde üçgenlerimizi bir çizelim. A, B, C üçgenimiz. AC uzunluğumuz 12, AB uzunluğumuz arkadaşlar 6, BC uzunluğumuz da 10 ise BC'ye ait yüksekliği istiyor arkadaşlar. Benden şu yüksekliği istiyor. H istiyor. Buradan şimdi arkadaşlar nereden bulabiliriz? Bu ifadeyi, yani bu sorumuzu nereden bulabiliriz? Şimdi arkadaşlar bu 6, 10, 12 üçgeni tanıdık bir üçgen değil. U ile alan bulma formülü vardı arkadaşlar. Öncelikle şu kenara bir yazalım. ABC üçgenimizin alanı ne? Normal standart olarak bildiğimiz üçgenlerin alan formülü neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2, yani 10 çarpı h bölü 2'den arkadaşlar cevabımız buradan ne gelir? Buradan cevabımız 5h gelir. Alan bu. Bir de arkadaşlar U'dan alan bulma formülümüz vardı. U dediğimiz ifade çevre bölü 2 demekti. Üçgenin çevresi ne? 6, 12 daha 18, 10 daha 28 bölü 2'den U'muz 14 geldi. Yine ABC üçgenin alanı eşittir. Kök içerisinde U alan bulma formülümüz şu şekilde arkadaşlar. U çarpı yani 14 çarpı U eksi herhangi bir kenar 14 eksi 6 yani 8 çarpı 14 eksi 12 yani 2 çarpı 14 eksi 10 yani 4 arkadaşlar. Şimdi şu ifadeye baktığımız zaman 8 kere 2 16 yapar. 4 ile çarparsam 64 yapar ve bu dışarı 8 diye çıkar. Diğer 14 bu şekilde kalır. Yani alanımız buymuş ve yine alanımız 5H olduğuna göre arkadaşlar eşittir 5H. H'ımız buradan da 5'i gönderdiğimiz zaman 8 kök 14 bölü 5 gelir. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. İkinci soru. Benden AC kenar uzunluğunu istiyor. Sinüs teoremi. Neydi arkadaşlar sinüs teoremi? Kenar bölü karşısındaki açının sinüs oranları birbirine eşitti arkadaşlar. X bölü karşısındaki açının sinüsü yani sinüs 45 eşittir. 12 bölü karşısındaki açının sinüsü yani sinüs 30 oranları birbirine eşittir. Buradan arkadaşlar içler dışarı çarpımı yaptığımız zaman x çarpı sinüs 30. Sinüs 30'umuz neydi arkadaşlar? 1 bölü 2 de eşittir. 12 çarpı sinüs 45'i o da arkadaşlar kök 2 bölü 2 idi. Şu bölü 2'ler karşılıklı gider. X kere 1 x eşittir. 12 kök 2 çıkar. Cevabımız arkadaşlar bu şekilde. Alttaki sorumuza baktığımız zaman bu da arkadaşlar önemli bir ifade. Sinüslü alan bulma sorusu arkadaşlar. ABC üçgeniyle yatay yatmış arkadaşlar. BDF üçgenleri birbirlerine, alanlar birbirine eşitmiş. Uzunluklar da verilmiş arkadaşlar. 2, 4, 6 uzunlukları verilmiş. Benden x istiyor. Arkadaşlar şu açı ortak açı. ABC üçgeninde de alanlar eşit olan FBD üçgeninde de eşit açı arkadaşlar. ABC üçgenin alanına bakalım. Arkadaşlar ABC üçgenin alanına bakalım. ABC üçgenimizin alanı 1 bölü 2 çarpı sinüslü alan bulma arkadaşlar. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 formülde var. ABC üçgeni kenarlar. ABC üçgenin bu kenarı 6 çarpı bu kenarı 6 artı aldığım iki kenar arasındaki açının sinüsü. Arkadaşlar BDF üçgenine bakalım. Alan BDF üçgeni eşittir. Yine 1 bölü 2 çarpı BDF üçgene bakıyoruz arkadaşlar. Şu üçgene bakıyoruz. 4 çarpı 6 artı x çarpı kenarlarını aldığım uzunlukların arasındaki açının sinüsü bana sinüsünün çarpımı bana alanı verir arkadaşlar. Bu ikisi alan birbirine eşitse birbirine eşlediğim zaman zaten arkadaşlar şurada sinüs B'ler 1 bölü 2'ler birbirini götürür arkadaşlar. Yani 6 kere 6 36 eşittir.
4'e dağıttığımız zaman 24 artı 4x'e 24'ü gönderirsem 4x 12 olur arkadaşlar. X'imiz buradan kaç gelir? X'imiz buradan 3 gelir. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Gelelim öğrencilerin özellikle zorlandığı sinüsle alakalı alan formülüyle alakalı arkadaşlar güzel bir soruya. BD ile DC uzunlukları birbirine eşitmiş. Arkadaşlar aynı yerden gelen yükseklikleri eşit üçgenlerin alanlarıyla tabanları orantılıydı. Şu BD ile DC eşitse şu iki alan birbirine eşittir arkadaşlar. Şu kenara da ben x dersem. Soldaki ABD ile sağdaki ADC üçgenlerin alanları birbirine eşit. Soldaki arkadaşlar ABD üçgenin alanını bulalım. Neydi alan, sinüslü alan formülümüz? 1 bölü 2 çarpı 16 çarpı x çarpı aralarında kalan açının sinüsü yani sinüs alfa. Alanlar eşit olduğu için direkt eşittir yazıyorum. Sağdaki üçgenin alanı ne? Yani S alanlarımız birbirine eşit. Sağdaki S alanlı üçgenimiz ADC üçgenin alanı ne? 1 bölü 2 çarpı 20 çarpı x çarpı aralarındaki açının yani beta'nın sinüsü arkadaşlar. Buradan 1 bölü 2'ler birbirine götürür. X'ler birbirine götürür. Sinüs alfa bölü sinüs beta. O yüzden 16'yı da o tarafa alıyorum arkadaşlar. Bakın sinüs alfa. Sinüs beta bu tarafa bölü olarak geldi. Sinüs beta çünkü bana onu soruyor. Bu tarafta 20 var. Buradaki 16 da bu tarafa bölü olarak gelirse arkadaşlar 20 bölü 16 cevabımız. 4 ile de sadeleştirirsek cevabımız 5 bölü 4 Edirne gelir. Gelelim alttaki sorumuza arkadaşlar. Şimdi buradan da küçük ADE üçgeninden öncelikle şu açının yani A açısının arkadaşlar kosinüsünü bulacağım. Yine kosinüs teorem sorusu. Sonra büyük üçgende bakın büyük üçgenin bu kenarı 7, büyük üçgenin bu kenar 9. Büyük üçgende de A açısının kosinüsünü bildikten sonra yine benzer sorular çözmüştük arkadaşlar. X'ini bulmuş olacağım. Bakalım arkadaşlar. Öncelikle kosinüsünü bulalım. Küçük ADE üçgeninin arkadaşlar açının karşısındaki kök 5'in karesi eşittir. Kök 5'in karesi 5. 3'ün karesi artı 2'nin karesi eksi 2 çarpı 3 çarpı 2 çarpı kosinüs A idi formülümüz arkadaşlar. 5 eşittir 13 eksi 12 kos A. 13 eksi olarak geçerse eksi 8. Eksi 8 eşittir eksi 12 kos A'dan arkadaşlar. Eksilerimiz gider. 12 de bölü olarak geçerse buradan kos A'mız arkadaşlar 8 bölü 12'den 4'ü de sadeleştirirsek 2 bölü 3 gelir. A'nın kosinüsünü biliyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar x'imizi bulmaya. Açının karşısındaki x kare eşittir. Büyük ABC üçgenine bakıyorum. Bir kenarı 7, bir kenarı 9. 7'nin karesi artı 9'un karesi eksi 2 çarpı 7 çarpı 9 çarpı cos A yani 2 bölü 3. Arkadaşlar şunlar sadeleşir. Buradan x kare eşittir.
49 81 daha arkadaşlar 130 eksi 2 kere 7 14, 3 ile çarp 42. Şuradaki 2 ile de çarparsam 84 ve buradan arkadaşlar x karemiz ne çıkar? 30, pardon arkadaşlar bir saniye. 46 gelir ve x'imiz buradan ne gelir arkadaşlar? Neyin karesi 46'dır? Kök 46'nın cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Altta çok ilginç bir kosinüs teoremi ile alakalı bir sorumuz var arkadaşlar. Şurayı ayıralım çünkü biraz çözümü var bunun da. Şimdi arkadaşlar hem sinüs teoremini kullanacağız hem de kosinüs teoremini kullanacağımız bir soru. Şurada bir orantı verilmiş. İçler dışarı çarpımı yaparsak. Çoğu arkadaşımızın herhalde gözü kesmez burada içler dışarı çarpımı yapmak ama bakalım arkadaşlar. C eksi B'yi C artı B ile çarparsak. Bakın toplamada değişim özelliği var. İki kare farkından dolayı zaten C eksi B'yi C artı B ile toplar çarparsak C kare eksi B kare eşittir. A ile bu ifadenin çarpımı A kere A, A kare eksi kök 2 AB. Arkadaşlar şu B kareyi de buraya alırsam. B kareyi de buraya alırsam C kare eşittir A kare artı B kare eksi kök 2 AB. Arkadaşlar bir de kosinüs teoremini hatırlarsak C kare eşittir. Diğer iki kenarın kareleri toplamı eksi 2 çarpı A çarpı B çarpı kosinüs C değil mi? Arkadaşlar kosinüs teoremi de bu. Dikkat ederseniz şuraya kadarki ifadeler hatta eksiler dahil hep aynı. Demek ki şu iki ifade de birbiriyle eşit. AB'ler de giderse buradan arkadaşlar kök 2 eşittir 2 çarpı cos C. 2 de bölerek geçerse arkadaşlar cos C'miz kök 2 bölü 2 gelir. Demek ki C açımızın ölçüsü neymiş arkadaşlar? C açımızın ölçüsü 45 dereceymiş ama ölçüyle bu soruda bir işimiz yok. Bir üçgen düşünün arkadaşlar. A, B, C üçgen düşünün. A bölü C kök 2 bölü 3'müş. A kenarı burası. Arkadaşlar kök 2K falan yazmamıza gerek yok. Yine gideceği için çok da bir sıkıntı değil sinüs teoreminde. C kenarına da arkadaşlar 3 yazarsak. İsterseniz kök 2K, 3K şeklinde yazabilirsiniz. Sinüs teoremimiz neydi? Kenar bölü karşısındaki açının sinüsü, yani kök 2 bölü karşısındaki açının sinüsü. Yani arkadaşlar sinüs A eşittir 3 bölü karşısındaki açının sinüsü, yani sinüs C, onu da bulmuştuk zaten bulmadık arkadaşlar da. Kosinüs C kök 2 bölü 2 ise arkadaşlar üçgen çizebiliriz birinci olarak. Oradan yani tanıdık bir bildik bir açı değeri değilse arkadaşlar üçgen herhangi bir şurada bir dik üçgen çizin. Açıya C açısı deyin arkadaşlar.
C açısı dedikten sonra işte komşusu kök 2, hipotenüsü 2 dersiniz. Diğer kenarı Pisagor'dan bulursunuz. Oradan sinüsünü de bulursunuz ama açımız tanıdık bir açı. 45 derece olduğu için arkadaşlar sinüs de kosinüs de ikisi de kök 2 bölü 2'dir. Yani sinüs C'miz de nedir arkadaşlar? Sinüs, açılarımızın sinüs, C açısının sinüsü kök 2 bölü 2'dir. İçler dışarı çarpımı yaparsak buradan 3 sinüs A eşittir. Sinüs C kök 2 bölü 2. Kök 2 ile çarparsak arkadaşlar kök 2 bölü 2'yi kök 2 ile çarparsak 2 bölü 2'den 1 gelir. Buradan arkadaşlar sinüs A'mız da 3 de gönderirsem 1 bölü 3 gelir. Yani cevabımız Ceyhan gelir arkadaşlar. Bu şekilde kazanım testimiz 3. Güzel sorularla kosinüs ve sinüs teoremini hatta alanlarla alakalı soru tarzlarında tekrar etmiş olduk arkadaşlar. Dördüncü kazanım testimizde görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin arkadaşlar. Görüşürüz.